Bitcoin Salih YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle beraber NEAR ve Luna'yı inceleyeceğiz. Günlük ve haftalık tabloda Bitcoin paritelerine bakacağız. Kısa ve hızlı bir analiz olacak. Dilerseniz hemen başlayalım. Başlamadan önce YouTube kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın diyorum ve hemen başlayalım. Şimdi NEAR'da hani günlük tabloda konuşacak olursak şöyle anlatayım size. NEAR'ı hani bir yükselen kanal almak istiyorum tekrardan. Hani bir tık da geçmişe gelelim. Hani geçmişten 2020 yılında çıkan bir coin, piyasaya sürülen bir coin olduğunu söyleyebilirim. Hani geçmişe bakacak olursak hani NEAR'da hani 2020 yılında piyasaya sürüldüğünü görebilirsiniz. Yine bir uyuma süreci. Boğa döneminde güzelce bir yükseliş. Sonra tekrardan bir uyuma süreci. Şimdi tekrardan yükselişine devam ediyor NEAR. Hani uyuma döneminde hani 1 dolarlardan toplayanlar hani 10 dolarlarda çıkardığını görebilirsiniz ellerinden. Şimdi NEAR'da biraz konuşmaya başlayalım. Şimdi NEAR'da şu andaki duruma bakacak olursak hani yükselen kanalın üst direnç çizgisi bir direnç olarak karşımıza çıkıyor. Bir de Fibonacci çekmek istiyorum hemen. Başlangıç seviyemiz burası olsun. Bir de ters Fibonacci çekelim. Evet, şimdi NEAR'a bakacak olursak hani yükselişine devam ediyor günlükte, hani bir tık daha yolu var gibi görünüyor ama hani diğer TD9 satım sinyallerine bakalım biraz da. Şimdi TD9'a bakacak olursak hani yeşil 3 yaktığını görebilirsiniz ve stokastik RSI'mizin yavaş yavaş hani sat lokasyona doğru hani %80, %90 seviyelerine doğru yani şu anda geldiğini görebilirsiniz. Hani 4 saat diye, hani 4 saat diye bakmayacağız ama hemen 4 saat diye de bakalım. Hani 4 saat şu anda dipte bir tık daha longlanabilir marjin açısından. Şimdi günlükte neler olabilir? Hani kanalın üst direnç çizgisini kırıp üzerine gün kapanışı gelirse hani buralarda biraz da oyalandıktan sonra hani bir tık daha yürüyebilir ve yürüdüğü seviye hani 25 dolar seviyesi olabilir. Hani 1.610, yani 1.618 Fibo seviyesine kadar yürüyebileceğini görebilirsiniz. Hani ben burada şunu görmek isterim kendi açımdan. Hani bir düzeltmeye gitmesi gerekiyor. Ve bu düzeltme can acıtıcı bir şekilde olmaması gerekiyor. Bundan dolayı hani 18 dolar, 16 dolar seviyelerine kanalın orta trend çizgisine, destek seviyesine gelip hani bir düzeltme yapması gerekiyor.
Ve bu düzeltme seviyesinden 236 Fibo seviyesinden geçiyor. Yani 16 dolar, 15 dolar bandına gerileyip buralarda mini bir düzeltme yapması gerekiyor. Hani Near. Hani çok olası bir geri çekime de hani MA200 seviyeleri falan filan hani oralara gelir mi? Hani BTC çökerse hani 24-25 Ocak tarihleri arasında Fed haberi çok olumsuz gelirse bu canımızı acıtabilir. Bu yüzden hani şunları söylemek lazım. Stopsuz işlem açmayalım kesinlikle ve altını çizerek söylüyorum. Yatırım tavsiyesi olmadığını bu söylediklerimin. Şimdi günlükte bunları söyleyebiliriz. Hani 618'e gelirse Fibo 618 altın oranına gelirse ben kendi adıma bir miktar alıp uzun vadeli spotta tutabilirim. Ama bir de haftalık tablosuna bakmak istiyorum. Hani haftalıkta daha hani haftalığa bakacak olursak hani şu an hani kumar oynamış gibi oluyoruz yani. Bir tık da hani öyle bir durum var. Yani orada bir yükselen trendimiz vardı. Direnç olarak karşımıza çıkıyordu. Hani benim hani haftalık bazda bakacak olursak hani 14 dolar seviyelerine gelirse ben bir tık alım yapıp hani %3 %4 stoplu bırakırım. Çünkü haftalıkta hani gerçekten çok şiştiğini görebilirsiniz Near'ın. Hani günlük tabloda düzeltmeye gidecek. Haftalık tabloda da hani bir tık daha gidebilir ama yine düzeltme yapması gerekiyor. EMA seviyelerine bakacak olursak EMA 20 seviyesi de 10 dolar bandından geçtiğini de görebilirsiniz. Şimdi Near'ın bir de Bitcoin paritesine bakalım. Hani Bitcoin paritesinden uzay boşluğuna doğru yoluna devam eden all time high seviyeleri geliyor. Hani sürekli BTC bazlı. Hani BTC bazlı haftalık hani RSI'ler bakımına bakacak olursak hani stokastik RSI'nin şu anda sat bölgesine doğru gittiğini görebilirsiniz. Hani haftalık bazda da bir düzeltme yapması gerekiyor. Ondan sonra belki alım için düşünülebilir. Çok küçük bir miktarla alım için düşünebilir Near'ı. Ve Near'ın bir de dominansına da bakacak olursak dominansa da sürekli yani all time high seviyelerini yapıyor. Yani 0.54 bandında geziyor şu an. Near'ın all time high seviyeleri. Yani stopsuz işlem kesinlikle düşünmem. Hani şimdi hani Luna'ya bir bakalım. Luna'yı ben günlükte konuşmak istiyorum. Şimdi Luna'da hani ben söylediğimde hani 40 dolar bandında filan hani ben analiz videosu çekmeye başladığım zaman Luna için. Tabii Hani Near bahsediyorum. Luna'da hani 53 dolar seviyelerinden hani 98 dolar seviyelerine gelen güzel bir yükseliş trendimiz vardı. Bu gerçekten çok güzel çalıştığını görebilirsiniz. Hani her yükselişin bir son olduğu gibi hani bir düzeltmeye gitti ve bu düzeltmede ilk olarak EMA 20 altında gün kapanışları geldi. Daha sonra ise EMA 50 altında gün kapanışları geldi ve kanalın üst trend çizgisi burada güzel bir destek olarak çalıştığını görebilirsiniz ve burada güzelce bir dönüş sağladığını görebilirsiniz. Hani şu anda bir direnç seviyesinde stopsuz işlem açmayı ben kesinlikle düşünmem. Kendi adıma bahsediyorum. Hani bir sonraki direnç eğer burada oyalanıp burayı kırarsa hani bir sonraki direnç seviyemiz hani buradaki hani 91 dolar seviyeleri bir direnç olarak karşımıza çıkabilir. Ve all time high seviyesi yani 101 dolar seviyesini tekrardan kırar ise yani uzay boşluğuna doğru tekrardan yoluna devam eder. Çünkü hani ben hani 618'de kar alınabileceğini düşünüyordum ki burada güzel karlarımı aldım. Daha sonrasında düzeltmeye gitti. Ve şu anda hani düzeltme evresinde. Hani yine güzel hani alım sinyalleri geliyor ama ben hani stopsuz işlem kesinlikle açmam Fed haberi doğrultusunda. Hani haftalıkta da hani pek yine okul defterim gibi olduğunu göstermek istiyorum size yani grafiklerimi. Haftalıkta hani kanalın üst trend çizgisi destek olarak çalıştığını görebilirsiniz. TD9'a bakalım hemen. Hani yeşil 5 yaktığını görebiliriz. Günlüğe bakacak olursak yeşil 3 yaktığını görebiliriz. Hani günlükte bir tık daha gidebilir ama stopsuz işlem açmam. Bunun altını çizerek bahsediyorum ve bu anlattıklarım yatırım tavsiyesi olmadığını belirtmek istiyorum sizlere. Şimdi Luna'nın bir de Bitcoin paritesine bakmak istiyorum. Hani Bitcoin paritesi hani all time high seviyelerinde şu anda ve hani BTC bazlı bir düzeltme gelebilir. Gerçekten sürekli hani uzay boşluğuna doğru yoluna devam ediyor. Tamam, hiçbir direnci yok ama tabii bundan dolayı hani biraz daha temkinli olunabilir. Çünkü biraz bir düzeltme yapıp yoluna öyle devam etmesi gerekiyor Bitcoin paritesinde. Luna'nın bir de market cap dominansına bakacak olursak market cap dominansı da %1.41 seviyelerinde. Hani bu ne olabilir? Hani dominansta bir düzeltme olursa tabii dominans bazen hani Luna'da bir düzeltme olursa hani %1 seviyelerine gelmesi gelir. Buralarda biraz daha oyalanır. Tekrardan Luna'ya Total 2'ye para akışı sağlanır ve Luna yoluna devam edebilir. Evet, Luna ve Near hakkında bunları söyledik. Beni Twitter'da takip etmeyi unutmayın dostlar. YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Videoları beğenin ve son olarak ise yüksek kaldıraçtan uzak durun diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.